Fenerbahçe'den son dakika haberleri almak ve yeni transferleri ilk siz duymak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler.
Şöyle, e, bundan bir hafta önce sanıyorum yaptığımız haber şuydu. Brighton bonuslarla beraber otuz beş milyon avro teklif etti. Masada Manchester United ve Arsenal de var ama diğer iki kulübün teklifi Brighton'ın teklifinin daha aşağısında. Hatta otuzu bile bulmayan tekliflerdi. E, Ferdi Kadıoğlu'nun oyuncu tarafının ve menajerinin isteği şuydu aslında. E, Manchester United ve Arsenal biraz teklifini arttırırsa biz o tarafa doğru kayalım. Brighton ikinci aşamada kalsın ama bu iki kulüp teklifini arttırmadı. Brighton masadaki en yüksek teklifi yaptı. Top yönetimde, eğer yönetim bu transfer teklifini kabul ederse biz de Brighton'da oynarız düşüncesi hakimdi Ferdi Kadıoğlu cephesinde. Geldiğimiz noktada artı bir gelişme oldu. Fenerbahçe yönetimi daha ciddi bir şekilde sözleşme yenileme görüşmelerine başladı Ferdi Kadıoğlu'na ve son sözleşme teklifini de yaptı oyuncu tarafına. Bu önemli. Fenerbahçe takımda kalmasını istiyor Ferdi Kadıoğlu'nun. Yani direkt olarak aa evet otuz beş milyon avro teklif geldi biz Ferdi'yi gönderelim tutumunda değiller. Belki bir fiyat arttırma çabası da olabilir bu. Ee, tam yani bu niyet okumak olur bundan sonrası, onu bilmiyorum ama e, Brighton teklifini arttırırsa biraz daha gitme olasılığı artar Ferdi'nin ama en nihayetinde masada bir Fenerbahçe'nin de sözleşme yenileme teklifi var. Ama bana soracak olursanız gitme ihtimali sanıyorum daha fazla.
Ferdi'nin olası satı- satılma durumunda Oosterwolde Levent Mercan rotasyonuyla mı devam edilecek? Oraya bir takviye yapılacak mı?
Oraya bir takviye yapılır.
Hı.
Kesinlikle yapılır. Çünkü Levent Mercan'ın kiralık olarak takımdan ayrılması gündemde.
Bu önemli bir bilgi. Hı hı.
Şu ana kadar e, Jose Mourinho'nun sisteminde geri planda kaldı Levent Mercan. Artı bir sol bek ve işte otuz beş milyon avroyu baz alırsak da e, orta saha transferi kesinlikle yapılacak Fenerbahçe'de. Sonrası diğer bölgeler için artık sonra konuşacağız gibi görünüyor.
Fenerbahçe'den orta sahaya çifte bomba. Fenerbahçe'de orta saha transferinin aciliyeti Lille eşleşmesinde net şekilde ortaya çıktı. Jose Mourinho da hemen hemen her açıklamasında bu konuda net mesajlar verdi. Yönetim Portekizli hocasının yaptığı açıklamalar sonrasında transfer çalışmalarını hızlandırdı ve gündemine iki dünya yıldızını birden aldı. Orta sahada değişime gidecek olan Manchester United, Scott McTominay'ı Napoli ile birlikte Fenerbahçe'ye önermişti. Mourinho'nun eski öğrencisine yeşil ışık yakması sonrası yönetim bu oyuncuyu değerlendirme kararı aldı. İngiliz ekibinin beklentisi yirmi beş milyon euro olsa da bu rakamı aşağı çekmesi bekleniyor. Napoli henüz teklif konusunda kararını vermedi. Eğer İtalyanlar bu transfer için harekete geçmezse Sarı Kanarya, İskoç yıldızı daha uygun şartlarda kadrosuna katmanın planlarını yapıyor.
Öte yandan Sofyan Amrabat defteri de yeniden açılıyor. Yıldız futbolcu geçen sezon kiralık olarak formasını giydiği Manchester United'da kariyerini sürdürmek istiyordu. Ancak İngiliz devi Faslı oyuncu için hala teklif yapmadı. P S G'li Manuel Ugarte için çalışmalara başladı. Ayrıca Barcelona'dan Frenkie de Jong'un da peşine düştüler. Fiorentina'dan kesin olarak ayrılması beklenen Amrabat'ın bu gelişme sonrası farklı seçenekleri değerlendirme kararı aldığı öğrenildi. Mourinho'nun çok istediği başarılı orta saha oyuncusu için Fenerbahçe'nin yeniden girişimlere başlayacağı kaydedildi. Faslı Yıldız'la şu an için ilgilenen başka bir takım bulunmuyor. Bu gelişmeler sonrasında Fenerbahçe Amrabat transferinde diğer takımlara göre daha avantajlı bir noktada bulunuyor. Fenerbahçe'nin yeni transferiyle yollar ayrılıyor. Süper Lig'in yeni temsilcisi Bodrum Futbol Kulübü transfer çalışmalarına hız kesmeden devam ediyor. Geçtiğimiz günlerde Rumen forvet George Puskas'ı transfer ederek büyük bir sükse yapan Yeşil Beyazlılar, şimdi de sol bek pozisyonunu güçlendirmek için Fenerbahçe'nin yirmi üç yaşındaki oyuncusu Levent Mercan'la ilgileniyor. Bodrum, Levent Mercan'ı kiralamak için Fenerbahçe ile görüşmelere başladı. Levent Mercan, Konyaspor ve Adana Demirspor'un da ilgisini çekmiş durumda. Sezon başında iki milyon euro bonservis bedeliyle Fenerbahçe'ye transfer olan genç sol bek, Jose Mourinho'nun teknik direktörlüğündeki takımda yeterince şans bulamamıştı. Fenerbahçe'de Ali Koç'tan flash Ferdi Kadıoğlu hamlesi. Fenerbahçe'nin yirmi dört yaşındaki yıldız futbolcusu Ferdi Kadıoğlu'nun adı uzun zamandır Premier Lig ekipleri Brighton ve Manchester United ile anılıyor. Hatta milli oyuncunun Brighton ile el sıkıştığı öne sürülüyor. Öte yandan Fenerbahçe Ferdi Kadıoğlu'nu takımda tutmak istiyor. Teknik direktör Jose Mourinho geçtiğimiz günlerde takımdan ayrılması gündemde olan Ferdi Kadıoğlu'nun kalmasını tercih edeceğini ama bunun kendi elinde olmadığını dile getirmişti. Yönetim de ligde mutlak şampiyonluk hedefine ulaşmak için yıldız futbolcunun takımda kalmasını istiyor. Fenerbahçe Kulübü Başkanı kariyerini İngiltere'de sürdürmek isteyen Ferdi Kadıoğlu'nu takımda kalmaya ikna etmek için yeni bir hamle yaptı. Ali Koç, Fenerbahçe'de yıllık bir nokta dört milyon euro kazanan milli futbolcunun maaşını iki buçuk milyon euroya yükseltme teklifinde bulundu. Ancak Ali Koç'un bu hamlesi de Ferdi Kadıoğlu'nu kalmaya ikna etmeye yeterli olmadı. Öte yandan Premier Lig ekibi Brighton'un Ferdi için hafta başında Fenerbahçe'ye bonuslarla birlikte otuz beş milyon euroluk resmi teklifte bulunduğu basına yansımış, milli futbolcunun da İngiliz ekibiyle el sıkıştı ileri sürülmüştü. Fenerbahçe'nin Temmuz iki bin on sekizde Hollanda kulübü N E C Nijmegen'den bir nokta dört milyon euro bonservis bedeli karşılığında kadrosuna kattığı yıldız futbolcu son üç yılda hem Fenerbahçe formasıyla hem de milli takımda sergilediği performansla Avrupa kulüplerinin radarına girmişti.
iki bin yirmi altı Haziran ayı sonuna kadar sözleşmesi bulunan Ferdi Kadıoğlu, geçtiğimiz sezon elli bir maçta üç gol beş asistlik performans sergilemişti. Bu sezonda forma giydiği dört resmi maçta bir gollük katkı veren yıldız futbolcunun güncel piyasa değeri otuz milyon euro olarak gösteriliyor. Rodrigo Becao'ya sürpriz talip. Fenerbahçe'nin yıldız stoperi Rodrigo Becao'ya sürpriz bir talip çıktı. İtalyan kaynaklara göre Gianpiero Gasperini'nin yönetimindeki Atalanta, Fenerbahçe'nin Brezilyalı stoperi Rodrigo Becao ile yakından ilgileniyor. Atalanta'nın bu ilgisine rağmen Becao için henüz resmi bir teklifte bulunmadığı kaydedilirken önümüzdeki günlerde bir transfer hamlesinin beklendiği belirtildi. Geride kalan sezonda Fenerbahçe ile toplam yirmi iki maça çıkan Becao bin altı yüz kırk dakika sahada kaldı. Deneyimli stoperin Fenerbahçe ile dört yıl daha sözleşmesi bulunuyor. Fenerbahçe'nin geçtiğimiz sezon başında yaklaşık sekiz buçuk milyon euroya Udinese'den transfer ettiği Rodrigo Becao yaşadığı sakatlıklar sebebiyle düzenli forma şansı bulamamıştı. yirmi sekiz yaşındaki Becao geçtiğimiz sezon sakatlıklar nedeniyle toplam otuz maç kaçırdı. Fenerbahçe'de sürpriz ayrılık. Yeni sezona Adana Demirspor galibiyetiyle başlayan Fenerbahçe'de bir yandan transfer çalışmaları devam ediyor. Geçtiğimiz sezon La Liga ekiplerinden Rayo Vallecano'da kiralık olarak forma giyen Crespo, antrenmanlarda gösterdiği performansla Portekizli çalıştırıcının gözüne giremedi. Kadrodaki şişkinlikten şikayetçi olan ve bu doğrultuda yönetime takımdan ayrılacakların listesini sunan Jose Mourinho'nun gözden çıkardığı yıldız isme Süper Lig'den talip çıktı. Takımdan gönderilmesine kesin gözüyle bakılan Crespo'ya Başakşehir talip oldu. Miguel Crespo'nun temsilcisi bugün Başakşehir ile oyuncusunun şartları hakkında bir görüşme gerçekleştirecek. Başakşehir oyuncuyla anlaşma sağlarsa Fenerbahçe'ye resmi teklif yapacak. Crespo transferi hakkında konuşan Başakşehir Kulübü Başkanı Göksel Gümüşdağ, üç dört bölgeye transfer yapacağız. Crespo için Fenerbahçe ile bir temasımız olmadı ama menajerler aracılığıyla bu teklifler geliyor. Şartları uyan olursa değerlendiririz dedi. Fenerbahçe'de sürpriz Cengiz Ünder gelişmesi. Kariyerine Fenerbahçe'de devam etmeyeceği konuşulan Cengiz Ünder ile ilgili yeni bir gelişme yaşandı. Teknik direktör Jose Mourinho'nun Cengiz Ünder ile özel bir görüşme gerçekleştirdiği belirtildi. Portekizli teknik adam yirmi yedi yaşındaki futbolcudan beklentilerini ve daha fazla çalışması gerektiğini anlattı. Öte yandan Fenerbahçe yönetiminin de bonservisine on beş milyon euro ödenen milli futbolcudan yararlanılmasının istediği ifade edildi. Portekizli teknik adamın Cengiz Ünder'i Süper Lig'de yarın oynayacakları Göztepe maçının kadrosuna almasının beklendiği de belirtildi. yirmi yedi yaşındaki yıldız futbolcu Fenerbahçe kariyerinde toplam otuz üç maçta boy gösterdi. Cengiz Ünder forma giydiği bu karşılaşmalarda takımına dokuz gol ve üç asistlik skor katkısı sağladı.
Fenerbahçe Fred'siz zorlanıyor. Fenerbahçe'de orta sahanın bel kemiği olan Fred, Lugano ile oynanan Şampiyonlar Ligi ikinci öneleme rövanş maçında sakatlandı. Bu nedenle de Lille ile oynanan üçüncü öneleme turundaki karşılaşmalarda forma giyemedi. Brezilyalı oyuncunun yokluğu ise Fenerbahçe'ye pahalıya patladı. İlk karşılaşmayı iki bir kaybeden Sarı Kanarya, Kadıköy'deki mücadelede de rakibiyle bir bir berabere kalarak elendi. Sarı Kanarya geçen sezon Fred'siz çıktığı Avrupa maçlarında da sahadan mağlubiyetle ayrıldı. Ludogorets'e iki sıfır, Nordsjaelland'a da altı bir yenildi. Ligde ise Sambacı'nın sakatlığı dolayısıyla oynamadığı on bir maçta bir mağlubiyet, iki beraberlik ve sekiz galibiyet alındı. Ancak bu sekiz galibiyetin beşi tek farklı skorlarla geldi. Fred olmadan Fenerbahçe çok zorlanıyor.